Etkilendiğimi, değerli başkanımın Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'nın yanında Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak da Balıkesir'imize kazandırdığı bu güzel hizmetlerden ötürü kendisini huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Hakikaten büyük bir proje stokunun hayata geçtiğini görüyoruz. Balıkesir'in tabii dününü bugününü mukayese etmediğimiz takdirde bu projelerin kıymeti bilinemeyebilir. O bakımdan bunları mukayeseli olarak fırsat bulduğumuz her ortamda kamuoyuna anlatmak, dünkü Balıkesir'le bugünkü Balıkesir'in mukayesesini ortaya koymakta insanımızın algısını etkilemek, böyle hafızayı beşer nisyan ile maluldür ya, öyle olmamasını sağlamak üzere de istişarelerde bulunduk.
Arkadaşlar az geriye doğru alabilir miyiz? Biraz açılalım arkadaşlar.